Terraria yeni başlayan oyuncular için karmaşık görünse de aslında öğrenmesi oldukça kolay bir oyun. Ama yine de oyun başlangıçta bize ne yapmamız gerektiğine dair herhangi bir ipucu vermiyor. Ve bu nedenle oyuncular gelişebilmek için çok fazla boşa vakit harcayabiliyor. Ben de bunu önlemek ve size oyun başında ne yapmanız gerektiğini öğretebilmek adına bu rehberi hazırladım. Her şeyden önce bir karakter yaratmanız gerekiyor. Burada önümüze 4 farklı karakter seçeneği çıkıyor. Journey oyunun hile modu. Bu modu isterseniz oyun mekaniklerine alışmak için deneyebilirsiniz ama aşırı basit ve hileli olduğu için sürekli bu karakterle oynamanızı tavsiye etmiyorum. Ayrıca şunu da eklemem gerekiyor. Journey olarak açtığınız karakterler ile sadece Journey dünyalara girebiliyorsunuz. İkinci seçenek olan Klasik, adından da anlaşılacağı üzere klasik bir Terraria deneyimi. Medium ve Hardcore ise sadece işkenceden ibaret. Medium Core'da karakteriniz öldüğünde bütün itemlerinizi, Hardcore'da ise direkt karakterinizi kaybediyorsunuz. Oyunda tecrübeliyseniz bile bu iki seçeneği tavsiye etmiyorum. Eğer gerçek bir challenge arıyorsanız birazdan anlatacağım Expert ve Master modlarını deneyebilirsiniz. Bu noktada benim size önerim klasik bir karakter açmanız olacak. Karakterinizi yarattıktan sonra yapmanız gereken bir sonraki adım dünya oluşturmak. Harita büyüklüğü olarak yeni başlayan bir oyuncuya asla ve asla en büyük harita olan Large'da başlamasını önermiyorum. Bunun sebebi dünya aşırı büyük olacağından başlangıçta haritayı keşfetmenizin bayağı uzun sürecek olması. Tabii bunun tersine Small dünya açmanızı da önermiyorum. Çünkü bu sefer de dünya aşırı küçük olacağından oyunda bulabileceğiniz çoğu eşya potansiyelini de es geçmiş oluyorsunuz. Bu noktada en dengeli olanı medium, yani orta boy bir harita yaratmanız olacak. Buradaki ikinci seçeneğimiz dünyanın zorluk seviyesi. Bunlardan ilki olan Journey az önce bahsettiğim üzere oyunun hile modu. Burada oynamaya başladığınızda oyun size başlangıçta diğer modlarda olmayan OP eşyalar veriyor. Bunun yanı sıra Journey'de itemleri kopyalayabilir, günleri değiştirebilir, hatta ölümsüz olabilirsiniz. Ayrıca az önce söylediğim üzere Journey dünyalara sadece Journey karakterleriyle giriş yapabilirsiniz. İkinci zorluk seçeneği klasik. Eğer Terraria'da yeniyseniz kesinlikle bu modda oynamanızı tavsiye ediyorum. Bir diğer seçenek olan Expert ise daha tecrübeli oyuncular için tasarlanmış olan oyunun zor modu. Buradaki düşmanların canları ve vurduğu hasarlar klasik haritaya oranla iki kat daha fazla. Bu da oyunu çok daha dikkatli oynamanız gerektiği anlamına geliyor. Tabii bu zorluğun karşılığında bazı ödüller de var. Eğer oyunu Expert modda oynarsanız oyunda düşürebileceğiniz nadir itemlerin düşme ihtimali artıyor ve bunun yanı sıra kestiğiniz bosslardan sadece Expert moda özel olan Treasure Bag'ler çıkıyor. Bu Treasure Bag'ler tahmin edebileceğiniz üzere farklı itemler içeriyor. Bu da oyun çeşitliliğini bayağı bir arttırıyor. Son zorluk seçeneğimiz olan Master Mod ise oyunun en zor modu. Buradaki düşmanların canı ve hasarı klasik moda göre 3 kat daha fazla. Yani hayatta kalabilmek için oyunu bayağı bir süre deneyimlemiş tecrübeli bir oyuncu olmanız gerek. Ayrıca Master Mod'da Expert moddaki tüm itemler ve bunların yanında özel kozmetikler çıkma ihtimali de var. Bu arada yeri gelmişken söyleyeyim, kanalda Terraria en zor modda 100 gün hayatta kaldım adında bir video serim var. Bu seride oyunun en zor modu olan Master Mod'daki tüm bossları sadece 100 oyun gününde kesmeye çalışıyorum. Bu videodan sonra o serime de göz atabilirsiniz. Dünya yaratma kısmında seçmeniz gereken son şey haritada bulunan bir biyom. Burada iki adet seçeneğimiz var. Biri Crimson, diğeri ise Corruption. Aslına bakarsanız bu iki biyom oynanışı çok fazla değiştirmiyor. Benim size tavsiyem eğer oyunda yeniyseniz ve kararsız kaldıysanız random olanı seçmeniz. Bırakın kaderinize oyun karar versin.
Yeni açtığınız karakterle oyuna başladınız. Oyunun size başlangıç eşyaları verdiğini fark edeceksiniz. Sakın bu eşyaları çöpe veya yere atmayın. Çünkü bu eşyalara oyun başına sahip olmadan neredeyse hiçbir şey yapamazsınız. Birinci günde oyun başında yapmanız gereken ilk şey ağaç toplamak ve topladığınız ağaçlarla ev yapmak. Bu noktada birden fazla ev yapmanızı öneriyorum. Bunun sebebi oyundaki NPC'lerin sadece kendilerine özel evleri olduklarında gelmeleri. Özellikle oyun başında Merchant, Demolitionist ve Arms Dealer gibi önemli NPC'lere ihtiyacınız var. Tabii evleri yaparken dikkat etmeniz gereken bazı önemli detaylar da var. Mesela oyunda yaptığınız evler yeterince büyük ve güzel değilse bu evlerde yaşayan NPC'ler satış fiyatlarını arttırıyor. Buna ek olarak ileride oyunda ışınlanmanızı sağlayacak olan pylonları da satmıyorlar. NPC'lerin yaptığınız evi beğenmesi için benim şu anda gösterdiğim büyüklükte bir ev yapmanız ve bu evi etrafta bulduğunuz veya yaptığınız dekorasyonlarla dekore etmeniz gerekiyor. Tabii bu NPC'lerin gelmesi için evin yanı sıra bazı şartları da karşılamanız lazım. Örneğin Merchant'ın gelebilmesi için oyundaki tüm oyuncuların toplam 50 silver toplamış olması gerekiyor. Evlerinizi yaptıktan sonra bir sonraki işiniz haritayı açmak olmalı. Bu sayede hem etrafınızdaki biyomların yerlerini öğrenecek hem de bulduğunuz sandıklardan çıkan itemleri kullanabileceksiniz. Ayrıca haritayı keşfederken geceleri yeryüzüne düşen yıldızları toplamayı unutmayın. Bu yıldızlar ile maksimum mananızı 20 artıracak olan mana kristallerinden yapabilirsiniz. Bunun yanı sıra yıldızlar oyunun sonuna kadar değerini hiç yitirmeyen bir kaynak. Çeşitli silahlar, eşyalar ve en önemlisi iksirler yapabilmek için bu yıldızlara sürekli ihtiyacınız olacak. Ufak bir bilgi, eğer sabahları yıldızları yere atacak olursanız direkt yok olurlar. Nereden bildiğimi sormayın. Oyunda gelişebilmek için atmanız gereken bir sonraki adım mağaraya inmek. Bunu yapabilmek için illa aşağı doğru kazmanıza gerek yok. Yeryüzünü araştırırken bulduğunuz mağara girişlerinden birini seçip mağaraya girebilirsiniz. Oyun başında mağarada bulmanız gereken başlıca şeyler sandık ve life kristaller. Sandıklardan çeşitli materyaller, iksirler ve magic mirror gibi itemler çıkıyor. Ayrıca şanslıysanız silah ve çeşitli ekipmanlar da bulabilirsiniz. İlk boss ile savaşmadan önce bu sandıklardan bulmanız gereken en önemli itemler Hermes Boots ve Cloud in a Bottle. Hermes Boots koşma hızınızı artırıyor, Cloud in a Bottle ise double jump yapabilmenizi sağlıyor. Yani kısaca bu itemler karakterinizin mobilitesini büyük bir oranda artırıyor. Ayrıca sandıklardan çıkan iksirleri de boss savaşı için biriktirmeyi unutmayın. Bu iksirler savaşı sizin için çok daha kolay bir hale getiriyor. Life kristaller ise kullandığınızda maksimum canınızı 20 arttırıyor. Bunlardan canınız 400 olana kadar kullanabiliyorsunuz. Ama benim size tavsiyem oyun başında bulduğunuz tüm life kristalleri hemen kullanmamanız olacak. Bunun sebebi maksimum canınız 200 ve üzeri olduğunda geceleri Eye of Cthulhu boss'unun gelmesi. Boss'un gelmesini istemiyorsanız maksimum canınız 180 olduğunda kristalleri kullanmayı bırakıp biriktirmeye başlayın. Boss ile savaşmaya hazır olduğunuzda life kristallerin hepsini birden kullanabilirsiniz. Tabii bu kristaller sadece canınızı artırmakla kalmıyor. Artan life kristaller ile heart lanternler yapmanız gerekiyor. Heart lanternler yakınında bulunduğunuz sürece can yenileme hızınızı arttırıyor. Bunlardan base'inize ve birazdan bahsedeceğim arenanıza eklemeniz gerekiyor. Tabii mağaradaki işiniz sadece sandık ve life kristaller ile bitmiyor. Bunların yanı sıra platin, demir, ruby, safir, elmas gibi madenleri de toplamanız gerekiyor. Bütün bunları tamamladığınızda ilk boss ile yüzleşmeden önce yapmanız gereken son bir şey var. Topladığınız materyaller ile kendinize bir zırh ve silah yapmak. Bu noktada size tavsiye edebileceğim silahlar Diamond Staff ve Platin Bow. Ayrıca mağarada keşif yaparken bulduğunuz silahları da kullanabilirsiniz. Zırh olaraksa oyun başında kaktüs toplayarak kolayca yapabileceğiniz kaktüs seti ilk boss savaşında işinizi görecektir. Bunu da hallettikten sonra boss savaşına daha mobil olabilmek için topladığınız mücevherlerden bir hook yapmanız gerekiyor. Boss'tan önce yapmanız gereken son şey ise bir arena.
Boş bir alan bulduktan sonra aynı benim yaptığım gibi platformları kullanarak bir arena inşa edin. Arena tamamlandığında buraya campfire ve az önce bahsettiğim heart lanternlerden koyun. Yaptığımız bu arenanın amacı kendimize büyük bir alan yaratarak boss'un saldırılarını daha kolay dodge'lamak ve menzilli saldırılarımızın yapılara çarpıp boşa gitmesini önlemek. Bunların hepsini tamamladıktan sonra ilk boss olan Slime King ile rahatlıkla kapışabilirsiniz. Hatta örnek olarak arenayı nasıl kullanmanız gerektiğini sizlere Slime King ile kapışarak göstereyim. Son olarak sizlere oyunu oynamanızı kolaylaştıracak 10 tane önemli tüyo vermek istiyorum. İlk tüyom NPC Guide'ı kullanmanız olacak. Eğer onunla konuşup ardından crafting seçeneğini seçerseniz size koyduğunuz materyal ile ne yapılabildiğini ve bunu nerede yapabileceğinizi gösteriyor. Eğer modsuz Terraria oynuyorsanız sürekli Terraria Wiki'den bakmak yerine merak ettiğiniz itemları Guide'a sorabilirsiniz. İkinci tüyom oyun başına sandıklarınızı düzenli tutmanız. Sebebini oyunun ilerleyen aşamalarında anlayacaksınız. Bir diğer tüyom, eğer oyun başına Gravitation Potion bulursanız kesinlikle uygulamanız gereken bir şey. Oyunda haritanızda rastgele yerlerde gökyüzü adaları bulunuyor. Ne yazık ki başlangıçta uçamadığımız için bunlara ulaşmamız çok zor. Ama benim yaptığım gibi Gravitation Potion'u içerseniz yer çekimini tersine çevirebiliyorsunuz. Bunu yaparak oyun başında gök adalarına kolayca ulaşıp buradaki sandıklardan güçlü itemler elde edebilirsiniz. Özellikle buradan bulabileceğiniz Starfury kılıcı oyun başı kullanabileceğiniz en iyi melee silah. Dördüncü tüyom para kazanma ile ilgili. Paranız bittiğinde çağırma itemi kolay yapılan bir boss'u seçip onu üst üste birkaç kere kesmeniz gerekiyor. Bunun sebebi boss'tan çıkan itemleri NPC'lere yüksek fiyatlardan satabiliyor olmanız. Bu sayede para sorununuz büyük bir oranda ortadan kalkacak. Beşinci tüyom ise zırhlarla alakalı. Yeni bir zırh giymek istediğinizde onu full set olarak giymeniz gerekiyor. Bu sayede sadece o zırha özel set bonusları elde edebilirsiniz. Örneğin Meteor'dan yapacağınız zırhın bonusu sayesinde Space Gun ve Zapinator silahlarını mana harcamadan kullanabilirsiniz. Altıncı tüyom boss savaşlarında Dryad NPC'sini arenanın yanına koymanız olacak. Bunun sebebi Dryad'ın boss ile savaşırken size fazladan 8 defense sağlaması. Böylece savaştayken daha dayanıklı olabilirsiniz. Bir sonraki tüyom oyundaki imlecinizi ayarlamanız. Terraria oyun ilerledikçe çok fazla karmaşık olabiliyor. Bazen özellikle boss savaşlarında imlecinizi takip etmek bayağı bir zorlaşıyor. Bunu önlemek adına ayarlardan imleç rengini ve şeklini kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. 8. tüyom ise base'inizin yakınına ayçiçekleri ekmeniz. Bunun sebebi ayçiçeklerin karakterinize hareket hızı bonusu vermesi ve yakınında düşman spawnlanma oranını %17 azaltması. Ayrıca ayçiçekleri toplamak yerine onları Dryad NPC'sinden 50 silver karşılığında satın alabilirsiniz. 9. tüyom eğer oyun başına bu devasa ağaçlardan bulursanız geçerli. Bu ağaçları kolay bir şekilde eve dönüştürebilirsiniz. Böylece bedavaya NPC evleri elde etmiş olursunuz. Yani başlangıçta ev yapmakla uğraşmadan mağaraya keşfe çıkabilirsiniz. Son tüyom ise kanalıma abone olmanız. Tabii eğer bu ve bunun gibi daha fazla video istiyorsanız. Bu videonun ardından Terraria 100 gün serime göz atmayı unutmayın. O videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.